Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıflarda işlem önceliği konusuna değineceğiz. Ee, işlem önceliği birden fazla işlemin bulunduğu durumlarda önce hangi işlemin yapılacağına karar vermektir. Eğer işlem sırasını belirtmek için ayraç kullanılmamışsa sıra şu şekilde e, yapılır. Öncelikli olarak parantez içleri, şimdi güzel yazalım. Parantez içleri ve üslü sayılar yapılır. İkinci olarak çarpma ve bölme işlemi yapılır. Ve üçüncü olarak da toplama, çıkarma işlemi yapılır arkadaşlar. Verilen işlemler aynı, aynı önceliğe sahipse çarpma ile bölme ve toplama ile çıkarma soldan sağa doğru sıra e, ile işlemler yapılır. Yani diyor ki toplama ve çıkarma var. Öncelikle soldan başlayıp sağa doğru gitmemizi öneriyor. Şimdi hemen örneklere geçmek istiyorum. Şöyle tahtayı bir temizleyelim. Lütfen bunu karıştırıyorsanız, işlem önceliğinde hangisini önce yapacağım diye düşünüyorsanız bunu odanızın kenarına küçük bir not halinde masanıza yapıştırın arkadaşlar. <coughs> Soruyu inceleyelim. Bizim birinci önceliğimiz neydi? Parantez, parantez içi ve üslü sayılar. Burada ne parantez var ne üslü sayı var. Sonraki e, önceliğimiz neydi? Çarpma, bölme, toplama, çıkarmaydı. O zaman öncelikli olarak şurayı yapalım. Önce çarpmadan başlıyoruz. otuz iki eksi dört kere beş yirmi artı on altı. Ne demişti? Aynı işlem, e, aynı işlem önceliğine sahip e, işlemler varsa, yani toplama çıkarma gibi burada olduğu gibi soldan başlayın demişti. O zaman yapalım. otuz ikiden yirmi çıktı. Kaç kaldı? on iki. on altı ile topladık. Kaç yaptı? yirmi sekizmiş bu işlemimizin sonucu arkadaşlar. Hemen başka bir örneğe geçelim.
Şöyle örnek diye de belirtelim. Siz videoyu durdurarak önce soruyu kendiniz yapmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi burada baktık. Önce üslü sayılar ve parantez içi demiştik. Üslü sayılardan başlayalım yapmaya. Yazıyorum. beş artı dördün küpü neydi? dördün küpünü nasıl buluyorduk? dört çarpı dört çarpı dörtten. dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört yapıyordu. Yazalım. altmış dört eksi on sekiz. Hemen yapalım. beş artı parantez içini yapıyorduk önce. Unutmayın. Ee, on dörtten sekiz çıktı. altı kaldı. Burada beş. beşten bir çıktı. dört kaldı. Ne yapacağız? Bu ikisini bir tek toplamak kaldı. O da sonucumuz bize verdi. elli birmiş. Hemen bir diğer örneğe geçmek istiyorum. Videoyu durdurun. Önce kendiniz çözün. Daha sonra çözümüne bakın arkadaşlar. Örnek diyelim. Evet, burada öncelikli olarak yapmamız gereken parantezin içerisini yapacağız. Dolayısıyla parantez içine üslü sayıları. Şurada bir üslü sayı var, burada da üslü sayı var. İlk önce şunları bir yazalım. kırk beş bölü üçün karesi demek ne demek? Şuraya yazayım. üç çarpı üçten dokuz demek. dokuz diye belirttim. Artı beşin karesi ne demek? beş çarpı beşten yirmi beş. Hemen yazalım o zaman. yirmi beş eksi on yedi. Onun da karesi yazmış. Unutmayın. Dikkat edin. Şurayı düzenliyorum birazcık daha. kırk beş bölü dokuz artı yirmi beşten on yedi çıktı. sekiz dediğinizi duyuyorum. sekizin karesi demiş. Burada bir üslü sayı var. Öncelik bunundu. Unutmayın. kırk beş bölü dokuz artı sekizin karesi ne yapar arkadaşlar? Şöyle yazayım. sekiz çarpı sekizden altmış dört yapar. Şimdi burada bölme var, burada toplama var. Öncelik kimindi? Bölmenin de. İstesem ben başta da yapabilirdim bunu. Bir sakıncası olmazdı. kırk beşi dokuza böldüm ve beş sonucuna buldum. altmış dört ile topladığımda ne yaptı arkadaşlar? altmış dokuz sonucuna ulaşmış oldum. Sorumu doğru çözdüm. Hemen bir başka soruyla devam etmek istiyorum.
yüz seksen bölü, evet. Burada öncelik parantez içinin. O zaman yazıyorum yüz seksen bölü. Parantez içinde önce nereyi yapmam lazım? Çarpma işlemini yazıyorum. yirmi dört eksi üç kere altı on sekiz artı on dört. Ne demişti? Parantez içinde de yaparken işlem önceliğine dikkat etmem lazım. Soldan sağa doğru gideceğim. yirmi dörtten on sekiz çıktı. Kaç kaldı? yüz seksen bölü diyelim. yirmi dörtten on sekiz çıktı. altı kaldı. Ee, altıyı on dört ile toplayacağız. Yapalım. yüz seksen bölü altı on dört daha yirmi yapar. E, yüz seksen içinde yirmi kaç defadır? yirmişer yirmişer saydığınızda dokuz olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum bir başka soruyla. Soru şunu istemiş. Ne demiştik? Öncelikli olarak parantez içi, ama parantez içinde de ne var? Üslü sayılar var. O zaman yapalım. ikinin beşinci kuvveti neydi? Hemen şuraya yazmak istiyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki idi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki. Yazıyorum. Evet. Yapalım. Devam ediyorum. Şurasıyla karışmasın. Şurayı bir ayıralım. kırk sekiz artı otuz iki çarpı üç. iki kere üç altı, üç kere üç dokuz bölü altı. Toplama mı bölme mi? Tabii ki önce bölmeyi yapmamız lazım. kırk sekiz artı doksan altıyı altıya bölerse kaç yapar? dokuzun içinde altı bir defa. bir kere altı altı. otuz altının içinde altı altı defa on altı yapmış oldu. Şimdi ne yapacağım? Toplama işlemi kaldı geriye sadece. Topladığımızda sonucun altmış dört olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, burada ne yapacağız? Önce üslü sayılar yapacağız. Ee, yirmi sekiz bölü dört artı beşin küpü ne yapar?
beş çarpı beş çarpı beşten beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beştir arkadaşlar. Yazalım yüz yirmi beş eksi doksan altı bölü on altı. Şimdi ne yapacağız? Bölme, toplama, çıkarma, bölme var. Öncelikli olarak bölmeleri yapmamız gerekir. yirmi sekizi dörde böldük. yedi artı yüz yirmi beş. doksan altıyı on altıya böldük. Daha demin de yapmıştık. Bunu sanırım altı yapacak sonuç. Yapalım. Soldan sağa doğru gidin demişti. yedi, yüz yirmi beş daha yüz otuz iki yapar. yüz otuz ikiden altıyı çıkardığımızda yüz yirmi altı sonucuna varacağız. Hemen siliyorum örneği. Bir başka örnek yazacağım. Ne var? Toplama, çıkarma, bölme, çıkar, e, yine çıkarma işlemimiz var. Öncelikli olarak yapmam gereken yer çarpmalar ve bölmeler. Unutmayın. E, otuz iki artı altı çarpı on altmış eksi on ikiyi altıya bölersek iki sonucunu buluruz. Eksi bir. Soldan sağa doğru gidiyorduk. otuz iki altmış daha kaç yaptı? doksan iki yaptı. doksan iki eksi iki eksi bir. doksan ikiden iki çıktı. doksan eksi bir ne yaptı? seksen dokuz sonucunu bize verdi arkadaşlar. Hemen bir başka örnek yazıyorum. on iki çarpı üçün üçüncü kuvveti eksi beş çarpı dört eksi on dört nedir demiş. Yapalım. on iki çarpı üçün üçüncü kuvveti nedir? Şuraya yazıyorum. üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi sonucunu verecektir bize. Şöyle ayırayım. yirmi yedi eksi beş çarpı dört eksi on dört. Ne yapacağız? Parantezin içini yapmaya devam ediyoruz. Ee, on iki çarpı yirmi yedi eksi beş kere dört yirmi eksi on dört. yirmi yediden yirmi çıktı. on iki çarpı yedi kaldı. Eksi on dört. Burada çarpma mı çıkarma mı? Tabii ki öncelik çarpmanın da unutmayın. Hemen çarpalım. Kaç çıktı? seksen dört çıktı. Eksi on dörtten ne yaptı? yetmiş sonucunu verdi bize arkadaşlar. Devam edelim. Birazcık daha işleri karıştıralım. Karıştırmak matematiğin işidir. En sevdiğiniz ders matematik. <laughs> Şimdi bu sorunun çok kolay bir çözümü var. Neden? Şöyle söyleyeceğim size. Bakar mısınız? Burada bir parantez var ama bütün işlemleri kapsayan bir parantez daha var. Ve bu parantezin üzerinde ne var? Sıfır var. Bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi? Sayının sıfırıncı kuvveti birdi arkadaşlar. Demek ki bu işlemimizin sonucu bir. Bu kadar basit çözümü. Ama e, isterseniz işlemleri yapma, yapmayı da deneyebilirsiniz. ikinin küpü sekizdir. dördün yedinci kuvvetini bulursunuz. Onları çarparsınız. üçüncü kuvvetini alırsınız. Toplarsınız. Ama buradaki yaptığınız işlemlerin hiçbir önemi yoktur. Neden? Çünkü bu parantez, dışarıdaki bu köşeli parantez bütün işlemleri kapsıyor ve sıfır üs olarak sıfırı kullanmış. Sıfırı kullandığı için burada hangi sayıyı bulursanız bulun, bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi? birdi. Doğal olarak bunun çözümü de bir yapacak arkadaşlar. Hemen bir örnek daha yazmak istiyorum. Bu sefer sıfırıncı kuvvet demeyeceğim. kırk sekiz bölü üç çarpı ikinin küpü artı on. Bu arada bunları bir köşeli parantez içerisine almış. Eksi beş çarpı iki diyor. Evet, yapalım hemen. E, parantez içinden, şuradaki parantez içinden başlayacağız. Köşeli parantezimizi koyalım. kırk sekiz bölü üç çarpı ikinin küpü iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Yazmayalım artık öyle şey olarak. Yapalım. kırk sekiz bölü üç kere sekiz yirmi dört artı on. Köşeli parantezimizi yaptık. Ee, isterseniz şunu artık uzatmayalım. beş kere iki ne yaptı? on yaptım. Devam ediyorum. kırk sekizi yirmi dörde böldüm. iki artı on. on, iki daha on iki eksi on ne yaptı? iki yapmış oldu. Dikkat ediyoruz. Tekrardan söylüyorum. Öncelikli olarak yapacağımız şey parantez içleri, üslü sayılar, daha sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma işlemleri yapılacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.